Ağacından ipe dolaşmış alakargayı kurtarmaya çalışıyoruz. Zavallının ağacına, ayağına ip dolanmış. Kim bilir kaç gündür aç. Böyle ipler işte. Sokağa atıyoruz. Hayvanlar ayağına dolaşıyor. Dur dur dur, sakin ol. Korkma. Evet. Evet evet evet, dur. Az kaldı. Bunlar. Tam kurtaralım. Dur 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 dur. Dur. Kurtaralım ki iyice ipten biter dolaşmasın. Hayvan. Ayağının kesi yazmış ya. Kaç gün olmuş kim bilir. Evet. Ay zavallım. Hadi özgürlüğüne. Çektin mi?